Poncikplay. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir spoilerla buradayım. Arkadaşlar yeniden moda güncellemesi geliyor ve şimdi size neler gelecek gösterelim. Evet arkadaşlar, moda güncellemesi geri geldiğine göre tahmin edin hangi paket geri geliyor arkadaşlar. Hepinizin sevdiği paket Rainbow High paketi geri geliyor. Paranızı a, biriktirin ve bu paketi almayı unutmayın arkadaşlar. Öbür konu arkadaşlar, Fashion Star oyunu geri geliyor. Kıyafet yarışması oyunu geri geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, denim yani kot modasından P K X'e asla geri kalmaz. Gördüğünüz gibi yeni kıyafetlerimiz var, denim tarzı. Şimdi ilk gördüğümüz kız kıyafeti çok güzel. Saçımda tek ben mi takıldım bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane crop top tarzı kolsuz bir tane yakalı e, kot üst var arkadaşlar. Eteğine bakarsak e, etek mi emin değilim, şort mu emin değilim ama böyle çok tatlı bir kemeri ve böyle dikişli bir tane altı var. Kolları da var arkadaşlar fark ettiyseniz ve sakız var arkadaşlar ağzında. Ee, ve ayakkabısı çok güzel. Öbür pakete bakılırsak arkadaşlar bir tane eski e, pantolon çeşidinde bir tane denim var arkadaşlar. Denim e, renkleri. Bir tane kot kazak var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle yanında bir tane e, pocket var. Nasıl desem Türkçesini unuttum şimdi arkadaşlar. İçinde de düz lacivert tişört var. Ayakkabılar yine aynı. Arkadaşlar yeni denim eşyaları bakarsak bu yatak iki kişilik yatak ve çok güzel görünüyor arkadaşlar. Renkleri de arkadaşlar yine denim temasına uygun ve üstünde kalp desenleri var. Fark eden var mı? Ve arkadaşlar buradaki masa, e, bu makyaj masasının şekli çok güzel. Bir tane sandalye var. Üstüne de örtü örtülmüş. Böyle lüks görünüyor. Ve fark ettiyseniz jacuzzi var. Arkadaşlar bu denim çok güzel. Denim çok güzel uygulanmış bu eşyalarda. Acaba renklerini değiştirebilir miyiz yakında ya da renkli halleri gelir mi? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar biliyorsunuz ki mekalar gelmişti yakın zaman önce. Ve arkadaşlar artık bu mekaları rengini değiştirebiliyoruz. Çok iyi arkadaşlar. Pembe gördüğünüz gibi böyle lacivert kırmızı ya da böyle ombre koyu mordan açık mora giden bir tane e, renkler var arkadaşlar. <laughs> Ay, bu sırada bu arada size çok komik. <gasps> Ha? Bu sırada bu videoda gelen güncelleme ne zaman gelecek bilinmiyor. Ama arkadaşlar umarım hemen yakında gelir ve videomuzu umarım sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.